Gidecek yer yok. İzmit'in coğrafi yapısı farklı. İzmit böyle bir şey.
O zaman şuradan otobüse binelim.
Yani otobüsler de bayağı yaygın burada. Evet, karşıya geçmek.
Eğer o gidiyormuş Bayındırlık mesela. Bu yana gidiyor. Ben gitmez dedim.
Bilmiyorsun işte.
Bilmiyordum ki.
Adam da demiyor.
Ama oradan da başka yere gidiyor olabilir.
Ya buralar pazar yeri galiba. Burası biraz sandık geldi bana aslında. Ya, Yakup Kaptan falan filan burada. Hayat devam ediyor İzmit'te. Şu yüksek evler dikkatimi çekiyor. Otobüsler geliyor bu arada. Görüyorsunuz. Belediye otobüsleri.